Bak bir de bu var. Bak bu çok eğlenceli. Aa bu o değilmiş lan. Göbekli zannettim. Bak bir de bu var. <laughs> Çok tatlı değil mi?
Mükemmel. Bir de Bar
Bir önceki kazandık zaten.
Bugün benim sete sen geldin değil mi abi BarışG diye?
Sürekli olmuyor mu abi zaten o yarışlar?
Ne?
O sen değil mi BarışG? yüz yirmi level.
Evet.
Ha.
Tamam kardeşim hadi buraya ele geçir, ele geçir, ele geçir.
Yüzde yüz öldüm bu arada ya.
Oy!
İki nak, iki nak, iki nak, iki nak balayla.
Gelsene geri zekalı sen.
Emirge.
Nice. Lan Emir abi. Hayır hayır hayır.
Emir'i vurdular. Nerede vurdular ben de anlamadım.
En aşağıda ya. My bad, my bad.
Lan sizin ben var ya. Yat. Yat.
Lan her şey aldı yine, her şey aldı yine.
Lan dostum.
Al al tam sana attım yere. Mermim yok zaten.
Yo yo, U M P'm var, U M P'm var.
Gel Barış abi, Barış abi bana bir gelsene Barış abi. Bak Thompson'ı daha çok seveceksin. Bak bir abi. Tak tak tak.
Oy bak.
Kit atabilirim. Kit attım buraya almak isteyenler.
Sylas al. Sylas. Al abi.
Botu çaldı, botu çaldı. He, aldım.
Aha seni ananı. Ay, ne işin var lan?
Sen ananı.
Burak etti bu kadar pusmak. Karıştı.
Şimdi nereye oynasak?
Orada bot var. Nereye oynayalım?
Abi bilmiyorum ya. Sisim var bir tane, karşı oynayabiliriz aslında.
Ölmez bu arada.
O bot değil bu arada. Geldim. Hangi taraf?
Karşıya rahat oynayabiliriz.
Bir dakika dur, arkadan adam geldi.
Oraya biraz zor ama ya. Sağda da var.
Burada bot var şu an.
Ay iyi mi sokacağım ha. Tamam bu gitti.
Buraya oynadım ben.
Ben de tepeden geliyorum.
Pusuyor hepsi ya burada. Burada hepsi pusuyor abi.
Tamam.
Molotov attı. Ya iki ya bir ya.
Sylas abi o zaman sen sağa bakacağım, ben de sola. Tamam mı? Hadi.
Molotov atamadı bu sefer.
<clears throat>
Hangi katta adam?
Şurada direkt ya.
Kat.
Bu bu en üst kat.
Tamam geldim ona.
Oynasana bakıyorum oyna. Sağda adam. Oyna Sasuke. Abi önünde direkt adam.
<laughs>
İzlet izlet izlet.
Gel.
Gördün mü?
Gördüm abi gördüm.
<laughs>
Eydi yattı çocuk, yemin ediyorum.
Bunlar oynuyor oynuyor oynuyor, oynuyor bunlar. Yine kaldı lan.
Git git kit atabilirim. Kit atabilirim.
Marked a location. Watch out!
Burada var.
Bir bandaj attım.
Kit attım.
Abi bir tane nakladım. Gel abi.
Watch out!
Tamam geldim.
Ya bak gene leşim çaldı burada.
Watch out!
Merdivende.
Üst kat. Bırak önüne gideyim.
Lan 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 lan.
İçeride.
Enemies ahead!
Aa. Helal.
Çok iyi. Bir tane arkadan ghost vardı ha.
Yemezler bu sefer. Şerefsiz.
Bir tane arkada ghost vardı. İnşallah rushlamaz.
Araştırsın.
O Sasuke'nin, aha bak. Sasuke'nin vurmaya çalıştı arkada. O piç.
Hmm.
Abi kırk beş A C P lazım ya.
otuz üç tane attım.
Tamam Uzi aldım onun yerine. Uzi aldım onun yerine.
Nerede?
Kit isteyen var mı?
Uğraşamayacağım valla.
Attım.
No.
Kit kit.
Toki'de iki kişi var büyük ihtimalle.
Watch out!
Bu bottu.
Çatı var abi burada.
Watch out!
Baydım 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 baydım. Baydım baydım baydım. Burada ya.
Yedi benden.
Bir kaldı bu arada. Bot geliyor dışarıdan. Atladı.
Atladım. Lan!
Nice oğlum.
Aa, bombama da düşmedi.
Tamam.
Şaka.
Nice oğlum nice.
Arkadan gelen bot.
Bot bot.
Oyuncu olabilir, oyuncu olabilir.
Bot bot bot. Yemin ederim sana çok güzel attıydım o bombayı ya.
Avel'e bak.
<laughs> Ne oldu Barış abi?
Zıplıyor bir de Avel. Sekiz kaldı kaldı.
Kim o?
Lazımdır abi.
Dayak sesi duyuyorum. Biz, biz, sadece bizim adam mı o? Garip.
Benim abi.
Araç arayacağım.
Fişek geldi abi, çok yakın lan. Burada.
Ya bunlar aha oynayalım mı?
Oyna oyna.
Kaç kişiler?
Minimum bir.
Tek mi?
Tek baydım ha, tek. Belki benim de var.
Beni al beni. Beni al
McLaren
Yok yok yok
beni.
araçlarsan ölürsün.
yok. Onunki bot mu?
Evet.
Bekle vuracağım şimdi hepsini.
Üç baygın oyna.
Oha. Solda adam, solda, solda, solda Sylas.
Son bir zaten.
Ha, giriyor içeriye.
Çok az lan cana. Vurdun mu?
Yo.
Canı çok az içeride.
Öldüler.
Ah, ah. Hı. Aa, lan bunlar. Araba. Toki'ye kafa attı. Kulübede durdu.
Kafa attılar.
Nak birisi oynayacağım.
On ilkten ben bir tırstım ha.
Gel gel. Gel lan.
On ilk beni bir korkuttu.
Bomba gelebilir bu arada.
Aldım mı lan Sasuke onda?
Almadı.
Hemen abi. İzle espor yapıyor abi. Aa,
Yatıyor vurdum.
<laughs>
Allah'ım bismillahirrahmanirrahim.
Bekle bekle. Dur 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 dur.
Rahat ya kardeşim.
Ya tekerlerim ağlıyor burada.
Adam keşke bir yerde yatmaya devam etseymiş amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
Gel abi. Lan lan. Öyle sadece adamsın abi.
Zeka lazım bana zeka.
Lan lan var ya.
Lan oğlum arabanın yanından arabadan iniyorsun. Geliyorum üçlü motora biniyorum lan, manyak mısın lan?
<laughs>
<laughs>
Eşraf söyleyeceğim bekle.
Ağlama kardeşim. Gel. Nereye gideyim? Red zone riskini alıyorum abi.
Rezon.
Ağlama ama ha şimdi restorana düşersen.
Eyvah.
Oğlum girme lan. Oh.
Aa gitti.
Cenabetim diye korktum da. Sasuke nasıl beyaz beyaz? Farklı mıyım?
He çok bak ponçik ha ponçik.
<laughs>
<laughs>
Ponçik Sylas.
Sylas hakkında sürümcü diyorlar ya.
Sürümcüyüm lan.
Uy. Var mı dans sende?
On Yok.
Aga be.
Bak nasıl geri çık yapıyorum, bak bak bak.
Yapıyorsun kardeşim. E-spor taktiğim. Aha. Allah Allah.
Devam et, devam et, devam et abi, devam et.
Şöyle. Soldakilerine mi?
Sylas parçalar onları bu arada. Soldakilere tabii oğlum.
Hesapı var. Bak indiği yere bak ya.
Ay! Allah çarpsın M yirmi dörtle vurdum.
Bir araba daha gidiyor, bir araba daha geliyor.
Helal lan sana.
Nerede abi diğer araba?
Gel gel. M yirmi dörtle vurdum abi.
Aa, o araba adam vurduğun yerde.
<laughs>
Aa, araba gelmiyor muymuş?
Vurdum onu.
Ara, araç geldi ya. M yirmi dörtle bir tanesini baydım abi. Araç.
Lan.
Helal olsun lan Sasuke.
Allah çarpsın abi.
Allah çarpsın abi. Abi abi.
<laughs> Hayırdır kardeşim?
Abi abi.
<laughs>
<laughs>
Yürek yemiş abi bu.
Hangi silahla dolaşıyor?
Benim neyim fazla ya?
Çok yakışıklısın ya Sylas. Bu hayata, bu dünyaya fazlasın.
<laughs>
Nerede gördün lan fotoğrafımı?
<laughs>
Ay, bir el at kardeşim buna.
Fakir şey al şunu söyle ya.
Ay. <laughs>
Allah Allah.
Sen hayırdır kardeşim, patlatayım mı seni burada?
Al biraz hasret gider teknosuna git fotoğraf fotoğraf çekil, önünde emoji yap, dans et, video at.
Gel gel.
Aynen ha.
Ben nasıl biliyorum ya.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Adam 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 adam.
<laughs>
Adam ghost olabilir bu.
Oğlum ne oldu bu çocuklarına?
Gördüm. Abi bunu biraz bombayla kill almak istiyorum ya.
Lazer almamışım. Biz de bomba atmaya çalışıyoruz abi. Ay. Bekle bekle bekle.
Bekle dur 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 dur.
He.
Bomba bir ve dört olacak.
Tamam bomba abi hadi.
Bombayı kendine attı Sasuke. <laughs>
<laughs>
Tutmadı.
Pencereden geçir. Pencereden diğer tarafa geçir.
He, geçelim abi.
Oha yap o, o imkanlı mı abi onu yap başa.
Yapar yapar. Başarır.
Yaptın mı lan Sylas?
Yapar. Yaptı yaptı.
Oy.
Ay. Sylas mı be?
Amına koduğum insan gibi oynamıyor ki.
Lebron oy.
Baksana o adam iki tane bombaya gitti ya tak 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 yapıyor. Bunlar amına koyayım.
Nice.
Oy.
Çok çok iyiydi amk.
Ay, çok iyiydi bu arada bomba.
Çok iyiydi.
Vallahi iki yüz I Q bomba ya bu yani. <laughs> Adamın hayatını sonlandırdı. Canını almış olur mu?
O son adamı kaçırmasın ama.
Vallahi eline sağlık.
Terk etti direkt.
Var ya abi, bombadan sonra ben de olsam ben de kaçarım abi.
<laughs> Oyundan çıkması lazım daha direkt.
otuz bir dakika lan.
otuz bir puan almışım abi.